Herkese merhaba. Bugün ne yapacaktım lan? Heh, aşamalı kasacağız. Hedef elmas. Yani zaten çok zor olacağını sanmıyorum. Elmas olacağız. Onun dışında önceki videoya gerçekten güzel bir ilgi geldi. 138 görüntülenme, 4 like oldu ve 20 abone olduk. Şu an dediklerim anlaşılıyor mu bilmiyorum ama öncelikle teşekkür ederim. Yani 20 abone olmak güzeldi. <laughs> Neyse. Çok da uzatmaya gerek yok. Umarım bu videoda güzel bir ilgi gelir. Neyse hocam, ilk maçımıza geçelim. Çok da uzatmaya gerek yok. Evet. Hocam ben burada normalde Colt alırım evet ama bizimkilerin piklerine göre davranmayı daha çok tercih ediyorum diyecektim. Hocam Mandy alabiliriz ya. Ben Mandy oynarım burada. Savunma için bence güzel. Edgar gelebilir karşıya. Ama bakalım ya, hayırlısı. <laughs> Edgar geldi. Çok güzel bir tahmin. Yani Mandy'de zaten yapacağımız şey belli hocam. İlk başta ulti açacağız. Sonra kasa yap ulti ulti ama sen de. Azrail de isim mi olur? Tövbe yarabbim. <laughs> Allah. Öl. Öl. Tamam. %94 hemen şöyle bir şekilde bu ultiyi koyalım. Güzel. İlkini tuttur. Allah. Dur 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 dur. İyi. Tamam. Devam edelim. <laughs> Abi Mandy çok güçlü veya şu anda rakip gerçi çok güçsüz. Oğlum Surge falan almış ya. Şöyle bir şey yapsam. <laughs> Çok iyi ya. Harika. Çok basic bir maç oldu bu. Neden bitti? Güzel ya, ilk maç çok easy bir şekilde bitti. Yani çok <laughs> daha konuşacağım bir şey yok. Hemen diğer maça geçelim. Evet, şimdi de savaş topundayız. Hocam ben öyle bir map'ten oynarım. Çok düşünceli bir şey ya ama ya bu olur aslında ya. Evet. Kanka bana niye Bibi'yi öneriyorsun ki? Bibi ne alaka? Zaten yakın mesafemiz var. Ne gereği var? Hadi kankam ya, ne seçtiniz ya? O tamam, Frank'in gelmesi benim için çok iyi oldu. Çünkü çok rahat ulti doldururuz. Tam Mico'nun da gelmesi bir o kadar kötü. Of. Hadi bakalım. O nasıl hiç kimse tutmadı ya?
Güzel. Kanka Miko ne yapıyorsun ya? Kanka öldün mü gerçekten? Tamam. Sakin. Ne yapıyorsun kanka? Şöyle. Dedim ki illaki birilerini tutar dedim de. Hiç şey olmadı ki ya. Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Kanka çok kötü oldu bu ya. Git. Oğlum gitsene ya. Aa, sapı gibi peşimden geliyor ya. Allah. Dur bir saniye. Kanka nereden vuruyorlar bana? Allah. Yani. Keşke fırlatsaydı ya. Of beyler of. İkimiz de aynı şeyi düşünmüşüz, çok iyi ya. Evet ama biz yedik. Ha, helal lan takım. Sizin oynayacağınız oyunun ben. Şekil yapıyor bir de, kafayı yersin. Hiç umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Ben Mortis'i oynayacağım abi burada. İlla ki atıcı gelecek karşı. Atıcı geldi. Evet, internetle alakalı ufak bir sorun yaşadıktan sonra maçıma geri dönüyorum. Spike'a karşı da of şimdi ne güzel oynanır ha. Sen bir canını doldurma. Abi artık bundan şey gelmiyor ki ya. Kanka ne yapıyorsun ya? Sen ölmeyeceksin ki. Ben öleceğim. Ölmedim. Bizim eleman öldürdü hatta. At artık. Hadi bay bay kankam. Sakin. Of, oraya çok güzel girilir. O ultiyi görme. Onun dışında iyiydi evet ama. <laughs> Hadi. Kanka. Kanka yapacağınız işin ben. Of. Ne yapıyorsun ya? Kanka ben seni keseceğim ki. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun? Easy maçtı. Neyse. Oğlum bu nasıl bir ifade ya? Tövbe estağfurullah. Oh. Abi ben burada da Mortis oynarım ki ya. Ben burada da Mortis oynayacağım bir saniye. Şimdi karşımıza gelecekler. Surge gelecek. Barley gelecek. Sonra ne gelebilir? Rico. İzle. Aa, kanka çok iyisiniz zaten ama 9-9 ne ya? Of. Bayağı tutturdum. Yani bence tutturdum aga. <laughs> Shelly ulti atacağım.
Dur bir saniye. Aa şey oynamıyor Edgar. Şimdi oynayacağı tuttu. Sen öl. Oo. Tamam. Kanka yok, ben şimdi sana bir oynama isteğinde bulundum ama. Kanka sen beni öldürme ya. Kanka sen beni öldürme ya. Kanka sen niye bana bunu atıyorsun? Kafayı yiyeceğim. Ve zaten 9 seviye olmanız ayrı bir dert. Kanka ne oluyor burada? Oğlum ne oluyor lan? Ay, ulti atamadım. Tuttun. Lan oyun nasıl? Grom'dan gol yedik. <laughs> Devam. Kanka. Ya ama Shelly. Ne oluyor ya? Sen ne yapıyorsun Esra ya? Lan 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 lan. Uy. Tamam. Çok şey oldum orada. Gereksiz stres oldum ya, neyse. Hocam hadi. Kanka ne yapıyorsun ya? Kafamız güzel ama nasıl güzel? Yani gerçekten öyle takılıyor bu arkadaş. Ben güzel. Kanka yapma. Kanka yemeyin onu ya. Of. Kanka iki kişiyi orada oyalıyorum. Bir kişiden gol yiyorsunuz. Abi lütfen ya. Uf. Mandy. Direkt Mandy. Yani hiç düşünmeye gerek yok direkt. Mandy abi. Hiç. Nerede lan Mandy? Heh. Gerçekten bu olmaz abi. Yani bu önceki el neydi ya öyle? Orada iki kişiyi kesiyorum. Adamlar bir tane Edgar'ı tutamadılar ya. Bir tane Edgar ya. Ne kadar zor olabilir abi bir tane Edgar'ı tutmak ya. Pikimizde Surge var abi. Şimdi görüyorum ya. Of. İzle şimdi ölüp ölüp duracak. Oo, aksesuar bastığı yere bak. Kafayı yersin. Bir. Bu bir. Surge. Kanka ananın artık yok. Full uzak mesafe. Full char. Full hasar çarı. Full char ne? Kanka sen beni nereden görüyorsun bir dur ya. Sence ben çıkar mıyım hocam ben? Sen öyle ya. Ya of, sen beni oradan görüyorsun ya. Kafayı yersin. Surge çok iyisin ya. Kanka bak buraya geliyor. Bak kanka buraya geliyor bak. Bak buraya geliyor bak. Bak hani buraya geliyor. Allah'ım Surge kill aldı, inanamıyorum. Ne yapıyor lan o? Şöyle bir ulti. Güzel bir tanesini tutturdu en azından. Carlo tutturdu hocam. Sen ne yapıyorsun ya? Kafayı yersin ya. Abi nasıl?
Ha, abi ikisi de son anda vazgeçiyor, kafayı yarısın. Kanka sen niye o tarafa gidiyorsun kanka? Oğlum ölmeyin lan. Çok kötü sıkıştım. Kanka gitmesene. Kenji almış zaten salak. Önüne çıkıyorum adamın ölmesin diye. Adam ölmesin. Beyler. 1-5. 1-5. Berlin'in kayaları. Beyler hele bir <laughs> Edgar. Harika. Şimdi bak ben de alacağım. Normalde Rico alacak. Burada Rico büyük bir ihtimalle daha iyi olurdu. Ama ben de alacağım. Taşıyacağımı düşünmek istiyorum. Edgar inşallah gidip gidip ölmezsin. Karşıda niye Miko var ya? Abi bu ne biçim bir kadro? Ey. Hadi bakalım. Beyler size güvenmek istiyorum bakın. Güvenmek istiyorum artık. Oo, evet benim aksesuar oradan bayağı iyi geçti. Kanka hasar alma şundan yani zor bir şey değil abi. Çalıda birazcık beklesem bir şey olmaz. Adam zaten gidiyor baksa. <laughs> Oğlum sesim gitti. <coughs> Tamam. Şöyle. Abi ben niye tutturamıyorum bu onları abi? Kankam gitme. Uf, salak. O? Hı? Tamam olur. Yeriz. Evet tamam ben. Oo. Benim atışlar çok iyi ya. Benim atışlar mükemmel ya. İnşallah Mandy'nin ultisi yoktur. Varmış. Allah'tan atmadım. Midden atsa var ya iki kişi vardı orada. Attı tutturdu. Nasıl ya? Kanka ne yapıyorsun sakin? Sen ne yapıyorsun ya? İyiydi ya bu maç Edgar taşıdı. Helal olsun. Güzel oynadı. Evet hocam. Bakın beyler böyle seri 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 bitiriyoruz. Tamam mı? Seri seri. Ne alacağım ben burada? Spike olur, Mike olur. Ne kadar? Tamam Spike alayım. Veya Crow. Crow mu Spike mı? Bence Crow daha mantıklı. Çünkü hiper şarjı açtığımız zaman çok rahat keseriz ya ortayı. Güzel abi. Güzel güzel. Spike mı alsaydım evet ama şu an bir düşündürdü. Çünkü Miko yani biraz sıkıntı biçer. Ama hayırlısı ya bakalım. Ne ara geldim be adam. Sen bana mı geliyorsun ya?
Kanka öl. Oğlum siz bir girin lan şu mide. Ha? Mid diyorum ya. Of, ortada durun işte. Ne fark ettik ya? Ya kanka ben niye adamın şutuna atışına şey yapıyorum ya? Kafa öl lan. Aa, ölmemek için çaba gösterdi ya. Kafaya yer. Şimdi üstün Crow üstün o. Evet, üstün Crow onunla <laughs> konuşmak istiyorum lütfen. Oo, öyleli. <laughs> Öl. Tamam. Şimdi bekle. Diğerlerini bekliyorum. Tamam, kesmesen de olurdu aslında. Şöyleli. <laughs> Yatın aşağı. Sen ne yapıyorsun? Oğlum o niye kalkanla geliyor? O nasıl bir Buffy mi bu? Lan oğlum. Sakin lan. Sen ne yapıyorsun? Hop. Hadi. Hop. Allah. Ne oldu beyler? Ne oldu beyler? Ha? Frank alayım, ortaya geçeyim, Grom'u tanklayayım. İleride Miko kessin değil mi? Aynen ondan ondan. Oo, Mandy. <laughs> Direkt hiç düşünmedim. Mandy yani. Çok da uğraşmaya gerek yok. Miko mu? Kerim. Hepinizi Evet. Bu yaptığımız iğrenç espriden sonra da Kerim sana güveniyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Ne yapıyorsun kanka? Beyler şuradan. Evet. Yani ne yapıyorsun kanka? Ben ona aslında bir tane daha vuruş attırma. Allah lan burada Emz varmış. 2900 vurduk, iyi lo. Evet ama şöyle bir sıkıntı var. Miko bizim vuramamış. <laughs> Reisim sen vuramadıysan ben vururum ya. Sen çok dert etme orayı. Öl. Lan. Öl. Öl. Oğlum öl. Şöyleli. <laughs> Kestim. Kanka ne yapıyorsun ya? Ya oğlum. Beyler. Hani. Anan artık ya, gelme ya. Beni mi keseceksin ilk? Beyler neredesiniz ya? Allah ya. Öldük bittik burada. Allah'tan kesebildim. Oo oğlum. Sen hayırdır ya? Orada. Yani hayırdır?
<laughs> Kafa attı ama. Harbi kafa attı ya. Şöyle bir vuralım, tamam. Buradan vurabiliyoruz mu? Evet. Güzel. Ufak bir ittirdi beni ya. Dur bir. Tamam ya, bitti. Lan. Ha. Güzel. Lan oğlum bitirin ha. Kafayı yersin ya. Kayan yıldız. Mandy. Yani. Mandy abi. Çok da uğraşmaya gerek yok. Mandy. Barley. Barley. 9 seviye. 9 seviye Barley. İki atıcı. Ha, tamam lan, anladım. Ha. Rakip bizi. Oo. Kolay gelsin beyler. Belinize kuvvet hadi. <laughs> Yapma. Yapma. Kankam. Ne öyle? Lan oğlum sen nereden çıktın ya? Salak beni öldüremedi. Lan oğlum. Ya ama. <laughs> Oto. Beyler çok iyisiniz. Böyle devam. Böyle devam beyler. Hadi. Böyle devam. Ölün ama. Ölmeniz lazım oğlum. Bak öl, o canla kurtulma, öl. Heh. Ölmen lazım senin o canla. Şimdi yaşarsan Allah muhafaza oğlum, o nasıl tutmadı ya? O tarafa niye gider kanka bir insan ya? Bir şey diyeceğim de bu biraz sıkıntı. Oğlum o ne ya? O ne ya? Sen ölmen lazım senin. O canla gitme ya. Beyler ölün artık. Abi hiçbir şey tutmadı. Iy, ıy, öldüm ben. Iy, o neydi öyle? Kanka ne yapıyorsun ya? Öl ya. Oğlum yapmayın lan. Reisim senin ölmen lazım ama artık. Yani. Sen şöyle bir öl. Tamam geri çekilin kanka. Niye önde duruyorsun oğlum? Geri çekilsene. Lan oğlum ölecek o adama. Tamam sakin. Şöyle. Kanka kes şunu. Ölmeyin lan. Uf. Uf. Bir saniye bir de var ya. Çok iyiydi, çok iyiydi. Ay. Evet. <clears throat> 2985'e kadar getirdim. 2985 kısacası 15 puan yeterli. Hadi bakalım. Güzel bir harita olsun. Abi hiç oynamadım ki ya. Of.
Ne oynanır? Frank aldım oğlum, bu ne ya? Korkarak. Ha, abi ne Mike, kafayı mı yedin ya? <laughs> Mike diyor ya. Aslında Carl da alınabilir gibiydi. Neyse hocam ya, bakalım. Yani Mortis, Frank ne alaka ya? Yani Mortis'e nasıl kafa atacaksın kanka? Niye Mortis ya? Of. Yapma. Çok iyi zaman yapıyor. Neyse güzel. Orayı çok güzel yardı Frank. Tamam, sakin. Tamam. Güzel. O da öldü kanka. Gir artık şuna, şu adama ya. Tamam. Sakin kalalım. Kanka ama sen beni oradan. Of. Çok güzel attım. Tamam. O hiçbir şey yapamaz ya kanka, atarsın. Değil mi? 160K canım var sonuç olarak. Neden? Allah'ın malı. Tövbe yarabbim ya. Şöyle. Öl kanka. Kanka. Haklı. Yani onu tutamazdı ki. Ya salak Mortis işte ya. Sen ne yapıyorsun ya manyak? Bütün her şeyini gönderdi. Hiper şarjı basıp direkt attı manyak ya. Sakin. Güzel, onu tutturduk. Kanka yapmayın işte onu ya. Oradan bir Rico geliyor ama evet evet Rico geliyor mu diye bir baktım da yok. Tamam, onu kestim kanka. Mortis. Salaklaşma, kestin onu. Tamam, kestin onu artık. Keser misin peki ya Bibi'yi? Yok. Bibi hiper şarjı geliyor manyak. Tamam, ben hiper şarjı açtım, sakin. Kanka o Spike çok vuruyor ya. Tamam. Oğlum hadi ilerle artık Mortis. Aa salak. Kafayı yersin. Topu da rakibe atıyor. Full zarar. Yani gerçekten full zararsın Mortis ya. Bir de dislike atıyor. Ver kafayı yersin. Şimdi nasıl yapacağız ya? Kanka o neydi ya? Evet. Kanka ne yapıyorsun ya?
Tamam, güzel oldu da. Hadi. Tamam. At. Kanka atsana bana. Of. Mortis. Tamam, sakin. Yanlış kaçtım ya. Bitti sanırım. Yani bunu tutabileceğini çok sanmıyorum, evet. Abi Mortis niye ya? Of abi kafayı yiyeceğim ya. Şu oynayışa bak ya. Abi kafayı yersin ya. Of. Sonunda. Of. Vallahi. O kadar kasıla kasıla oynadım ki gerçekten. Aa. Ya tamam, aynen ondan. Of. Güzel. Bakayım. 5 elmas, eyvallah. Evet, bitti. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bu videoda güzel bir ilgi gelir diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.